I live my day as if it was the last.
Geç abi.
Live my day as if there was no past. Doing it all night, all summer. Doing it the way I wanna. Yeah, I'ma dance my heart out till the dawn, but I won't be done when morning comes.
Buradan gidiyoruz değil mi?
Nereye gittiniz?
Doing it.
Ha.
Foro Games'ten herkese selamlar değerli dostlar. Ben Foreli Foro. Yepyeni bir Live for Speed videosunda karşınızdayız. Ve değerli dostlar, biliyorsunuz kanalda sürekli yorum geliyor. Böyle işte abi Live for Speed gelsin tarzında. Ve siz değerli kardeşlerimiz için bugün değerli jüri konuklarımla birlikte bir video hazırladık. Kimler var? Hemen en baştan ben başlayayım şuradan. Evet arkadaşlar, bu arada bugün aracımız Fiat Biz. <laughs> Görüyorsunuz.
<laughs>
<laughs>
Chevrolet Camaro. Rüzgar bizlerle. Rüzgar merhaba.
Merhaba abi, nasılsın?
Vallahi ben iyiyim çok şükür. Sen nasılsın?
Canavar gibiyim, piste çıkalım.
Vallahi jantların yakıyor ha. Bak benden söylemese. <laughs>
Ciks takılıyorum abi ara.
Ve arkadaşlar değerli bir konuğumuz daha var. Yiğit Yılmaz olmadan olmaz. Evet merhabalar Yiğit Bey.
<laughs> Merhaba Ali, herkese iyi akşamlar arkadaşlar. Yine Live Source bitti, bakalım neler bekliyor bizi, görelim.
İnşallah hadi bakalım. İyisiniz değil mi? Sıkıntı yok. Biraz hastasınız. Geçmiş olsun bu arada.
Ben rahatsızım ya. Vallahi biraz şifayı kaptım.
<laughs>
İstanbul biraz problem. İstanbul'da olan varsa bilir zaten.
Aynen öyle. Kendisine geçmiş olsun dileklerimizi videodan iletiyorum.
Teşekkür ederim.
Ve Almanya'daki amcama da bu arada selamımı <laughs> söyledim. Ve arkadaşlar benim bir tanecik Berkay'ım burada. Biliyorsunuz bazen yavşak Berkay diye anıyoruz. Bazen sağ kolum Berkay.
Kaşar.
Bazen <laughs> adamın Berkay diye anıyoruz kendisine. Berkay hoş geldin.
İnsan sevdiğine kaynarmış.
<laughs> Aynen.
Berkay Başka 78 Karabük Emniyet Komutanım.
<laughs> Nasılsın dostum? Oo.
İyiyim abi, sen nasılsın?
Vallahi bendeyim. Sen de jantları da yaz yazıyor. Anladığım kadarıyla burada oyunda arkadaşlar en adi jant bende, görüyorsunuz mavi bir araba jant mantı. Bildiğiniz Toros lastiği gibi gezeceğim ben bugün. Hayırlısı.
<laughs>
<laughs> Ve arkadaşlar şöyle bir şey eklemek istiyorum ben. Bu haritada emeği geçen ve direkt hatta harita yapan diyeyim. Yiğit Bey bugün bize bu haritayı şöyle ufaktan gezdirebilir. Öyle bir şey yapmayı planlıyoruz. Biraz da serbest takılacağız tabii ki. O zaman başlayalım mı beyler?
Bana fark koymaz.
Tabii.
Kontağı açtım bile ben.
Başlayalım.
Ya açtım da ben şu an kendi kamerama geçmeyi bilmiyorum. Çaktırmayın. Çaktırmayın. Ha buldum. Evet ben miyim? Yo başka araba.
<laughs> L'ye bas abi.
<laughs> Durun lan çaktırmayın. Böyle olmaması gerekiyordu. <laughs>
L'ye bas. İsminin sağ tarafına KSMS yazar. Onu dene.
Tamamdır tamamdır. Ben buldum kendimi. Biri düşsün öne abi. Ben sizi izlemek istiyorum bugün.
Yiğit abi buyur. Bak arabayla sarı yap.
Şimdi o zaman şöyle yapalım. Şimdi Live for Speed oyununu zaten bilen arkadaşlar bilir.
Evet.
Bu oyunu bir şekilde keyifli yapan şey eklenip çıkarılabilen objeler. Objeleri de istediğin şekillere verebilme özelliği zaten oyunu ayrı bir keyifli kılıyor. Şöyle ki birden fazla layout zaten muhakkak görmüşsünüzdür. İşte bu layout'u da biz Yiğit Karakoç diye güzel bir kardeşim vardı. Canımız sıkıldı, bir ara serverlar kapalıydı.
Evet.
Can sıkıntısına gittik, bunları yaptık bu şekilde. Ya bu da nedir?
Ama harika olmuş ya.
Hayal gücüyle alakalı bir durum tabii.
Kesinlikle.
Mesela sağ tarafımızda işte lastik hava basan bir dayımız falan var orada. Burada güzel bir göbeğimiz.
Buna bir korna basayım ben.
Burada güzel bir göbeğimiz var.
Abi şu göbekleri falan <laughs> göstermeyin bana, ben beceremiyorum. <laughs>
Sol tarafta işte böyle arabaların sergileneceği yer. Sağ tarafımızda küçük bir otopark.
Peki Yiğit Bey, size bir şey sormak isterim. Aracın içini nasıl buldunuz efendim?
Aracın içi mi?
Aynen.
Valla <laughs> şu an mevcut kullandığımız aracın mı?
Aynen şu anki aracın.
Valla Almanlar daha iyi yapıyor ya.
Öyle mi diyorsun? <laughs> Chevrolet bize gelmez mi dedin?
Elman.
<laughs>
Yok. Ben bir BMW sever olarak diyelim.
Ha.
Yani tek sen mi seviyorsun Zenci?
Artı.
Geliyorum geliyorum.
Burada yine böyle arkadaşlarla 8 çizebileceğimiz bir.
<laughs> Bu pist tamamen Yiğit abinin kafası ya.
Ha. Aynen bu senin ilgi alanın yani. Ben 8, 9, 10 hiçbir şey çizemem de deneyeyim bakalım. Hadi <laughs> herkes bir asılsın bari.
Yıkayım mı bunları? Ben ısınmam abi. Ben piste çıkmak istiyorum.
Yani layout yapmak da keyifli.
Aa,
Farklılık yani oyundan her defasında aynı şey yapıldığı zaman zaten aynı keyif alamıyorsun hiçbir zaman.
bak burası çok iyi olmuş abi. Vallahi helal olsun bak. Harbiden geçişmiş yani.
Farklılık katmak lazım ara ara.
Peki böyle çıkıp da sürat yapacağımız bir yerler falan var mı? Böyle geniş yollar falan ayrıca. Buralar harika olmuş cidden. Buralar dışında.
Belki birkaç yer daha gösterelim madem böyle. Biraz hızlanalım madem. Şey yapmayalım çok da.
Oo.
Speedimizi artıralım. Rüzgarı tokatlamak istiyorum aga.
Sol tarafta <laughs>
<laughs>
Buyur abi.
sol tarafta zaten araba yıkama şekli.
Ulan Rüzgar, ben de seni bu Live for Speed'de vur bana diye ağlatmazsan diye. <laughs>
<laughs> Bak Yiğit abi de yan yana gidiyor. Yiğit abi hadi yanla.
Berkay çok fena her zaman gibi biz.
Yapma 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 yapma. Adamsın. Hadi. Bu.
Hayır, iyi yıktım lan.
<laughs>
O 10 numara tuzak var burada arkadaşlar.
Tünellerde dikkatli olmak.
<laughs>
Adam bariyeri koymuş ortaya.
Alper Bey'in tuzağı var burada. Yiğit Bey'in pardon.
Ölüm yolu buraya.
Daha mı diyorsun? Hop hop hop. <laughs>
Sol taraf komple Yiğit Karakoç'un eseri. Arkadaş, kardeşimiz.
Vay. Ben oraya bir çıkıp bakayım ya.
Bu arada buradan da Yiğit'e selamlar olsun. Yiğit Karakoç değil mi? Daha önce görüştüm, video çektik. O Yiğit değil mi?
Görüştü görüştün abi. Aynen abi, hatta bu bizim ilk serverda video çekmeni sağlayan kişi o.
Tamamdır, anladım.
Vay bak güzelmiş.
Burayı canı bayağı sıkıyordu galiba bu aralar bunu yaparken. Obje herhalde ona az geldi.
Vallahi bayağı malzemeyi bol kullanmış.
Bayağı uğraşmış.
<laughs>
Bayağı uğraşmış. Ben şu an vay.
Hayır.
Hoppa pardon. Pardon.
Ay lan ben yap deyince böyle kaliteli bir şey yapmaz ha.
Buranın zemini biraz kaygan zaten.
<laughs>
<laughs> Buz pisti gibi olmuş aynen. Of şuralar dar falan.
Değiş.
Bura otopark mantığı falan gibi mi biraz daha?
Baksana bayağı değişik şeyler yapmış ya.
Biz bayağı uğraştık ama bununla ya. Bu layout'la.
Kaç saat verdiniz abi siz bunu?
İşte 48 saatten yani 2 gün falan aldık.
Of.
Fazla vaktimizi almadı.
Ya şöyle yap.
Ama arabayı ben çok seviyorum.
Birçok layout'ta tek bir alana topluyorlar bütün cisimleri.
Siz dağıtmışsınız, yaymışsınız aynen kesinlikle.
Biz komple haritanın bütün her tarafına dağıttık cisimleri. Mesela daha birden fazla yer daha mevcut.
Siz bir de sınıra gelmişsiniz abi. Ne misiniz?
1800 obje galiba değil mi?
<clears throat> Ben şurada bir araba...
Rüzgar.
Efendim abi.
Sen mazotun bitsin oğlum. <laughs> Öne şey geçsin de.
Şu arabayı bir yenileyim abi, bekle ben. Ön tamponu dağıtmışım. Ha tamam. Tut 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 tut. Yiğit abi nerede?
Hah.
Buradayım buradayım, sizi izliyorum. <laughs>
<laughs> Allah'ım.
Sen izliyoruz. <laughs> Hadi bakalım.
O zaman soldan bir ilerleyelim.
Herkes sinsi bu dev. Her türlü.
Haritayı şöyle kısaca hemen hızlı bir şekilde kapattıktan sonra biraz gazlarız ya.
Tamam.
Ali abi.
Keyfimize bakarız. Araçlar gergin ya.
Berkay ne abi?
Aynen araçlar çok fena gerek. <laughs> Onu demeyeydiydi benim için. <laughs>
<laughs> Berkay da çok gergin geldi üstüme üstüme.
<laughs>
Yalnız U çekelim.
Öyle mi? Aa.
Bu
<laughs>
Dostum hayır.
lanet olsun böyle hayata. Sağa mı dönüyoruz buradan?
Buradan
Sola des. Arka.
Bak.
Ali abi yine sonlarda. Yürü abi yürü hadi hadi. Hadi.
Ben şurada bir yanlayayım da. <laughs> Ufak.
<laughs> Gel gel hadi.
<laughs> Fırsattan istifade şurada bir. Ama bu araba güzel dönüyor ya. Klavye için ideal bence bu araç. Bilmiyorum da.
Ayarına bağlı abi. Ben sana ayar atarım bir tane sen de. O zaman daha iyi anlarsın. Geliyorum. Sola.
arka taraf.
Bunlar nereye döndü lan?
Ben yanlış mı gidiyorum? Burada izler var.
O demin seni spamladığın yere gel şey Rüzgar.
Aynen aynen. Tamam tamam tamam. Basıyorum basıyorum.
Biraz
Yürü yürü.
Bir dakika bir dakika.
kaptırdık Yiğit abiyle ya herhalde.
Bu mekanda benim Berkay'a şarkı söylettiğim yer değil mi?
Aynen.
Berkay.
Bana da söyletmeye çalıştın yer abi.
Oo ben
Aynen.
<laughs>
<laughs>
<laughs> Ama benim bildiğim kadarıyla Yiğit Bey'in sesi güzelmiş. Kendisi güzel şarkı söylüyormuş. Duydun mu sen Rüzgar?
Oo. Abi remix yapıyor adam ya. Şey müzikle ilgileniyordu bir ara.
E tamam o zaman sesi de güzeldir.
Hiç düzelmeyecek bir hastalığa yakalanmışım ya. Geçmeyen bir hastalığa yakalanmışım ya.
<laughs>
hop.
Berkay ebeni öpeceğim Berkay.
Burası da böyle bir Ankara havası var burada. Böyle bir nedense böyle bir sergi alanı gibi.
Aynen.
Ya da böyle pazar yerleri olur ya.
Şimdi şöyle bir şey yapabilir miyiz? Of çok güzel. Şu görüntüye bakın bu arada. Berkay ve Yiğit'in uyumunu görüyorsunuz şu an. Hadi lan Rüzgar sen de gir aralarına. <laughs>
Üçüncü olarak mı abi? Ben şu an pistin dışında ayak vurdururum onlara bak.
He.
Sol taraf biraz tersime geliyor, benim zorlanıyorum ya.
Sen sağlak mısın? Yani sağ elle misin?
Ben pist dışında sıfır çizmeyi daha çok seviyorum abi. Bak böyle. Yiğit abi arkadan vururum sana böyle.
<laughs>
Dur bir saniye. Bir şey deneyebilir miyiz?
Şimdi önümüz tabii
Bir şey deneyebilir miyiz? Şöyle herkes bir dursun. Bak biz böyle yan yana duralım. 3 tane araba olsa geniş çember yapar mısın? Yani genişten daire yap.
her türlü.
Her türlü. O.
Nasıl geniş?
Ha kim o?
Tamam ben Shift 2 kamerama geçtim. Berkay ve Rüzgar yanıma durur muyuz?
Neredesin abi?
Hemen yanıma durun. Biriniz sağıma biriniz soluma durun abi.
Tamam.
Ama çok sıkı durun aynen böyle. Ha, yapışık durun.
Fark etmez ya.
Aa, adam iddialı aga. Ama biz bir şey daha istiyoruz. Bir saniye bir saniye. Bir şey daha var sürprizimiz.
Şarkı.
Şimdi diyoruz ki mesela <laughs> meşhur bir Türk sinemasında vardı hani.
Mümkün değil. Mümkün değil.
Bütün dünya buna inansa, bir inansa, hayat bayram olsa.
Mümkün değil. Mümkün
Ama
<laughs>
değil.
bak bir de böyle.
O kadar söz.
Bütün dünya. <laughs>
Ve inansa.
Ben ilkokulda müzik dersinde hoca bize şarkı söyletirken 10. yıl marşını okuyan insanım ya.
<laughs>
Tamam 10. yıl marşı da olur. Tamam. Çıktık açık. Ama eş zamanlı hadi bakalım bekliyoruz.
Abi bak beni bu boğazlarla harbi çok zora sokuyorsun.
<laughs> Ama bir saniye bir dakika bir dakika. Şu an sıfır çizmem bizim için hiçbir alakası değil. Eş zamanlı yapmak önemli. Şarkı söylerken çizmek. Herhangi bir şey fark etmez. Rap de olur.
Gerçekten hayır.
<laughs> Gerçekten.
Hayır diyorum. Lu. Yalnız bak çok güzel sıfır çiziyor ha. Sıfıra sıfır geliyor.
Yalnız sizin görüntü çok...
Ama abi benim için şu an hiçbir şey ifade etmiyor.
Bak sizin de
Ben diyordum ki Yiğit Bey bu şarkıyı söylerken yapacaktım falan.
açıyı bile değiştirdi adam şu an kameranın açısına kesin bak.
Ben şu an kamera açısı çekmiyorum.
Ben şu an pas ediyorum.
Yani dağ taşı çekiyorum yani gıcıklığına. Yani dağ tepe neyse oraları çekiyorum. <laughs>
<laughs>
Tamam o zaman şöyle yapalım. Benim aracım istop etmiş.
Aman aman.
Hadi o zaman şeye gidelim mi böyle biraz daha tam
Yanlıyoruz.
Haritanın çok küçük bir yeri kaldı. Ondan sonrasında bitti.
Tamam o zaman hadi oraya da gidelim. Let's go beyler.
Geç abi öne. Ben bir hatta çekelim.
Of.
Aa, ama söyler gitmedi.
Buradan gidiyoruz değil mi? Yanlış mı gidiyorum acaba? Hayır.
Nereye gittiniz?
Yol var.
Ha.
<laughs>
Tamam biz çıktık buradan. Adamın jantlara bak siyah. Bak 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 Yiğit'in yaptığı bana şey. Oğlum Yiğit sen kime şekil yapıyorsun la?
Hoppa.
İyi, bana vurdu. Geldi yine bana vurdu.
Ön çamurluk borcum var dostum. Bir çamurluk borcum var bana.
Burada bak burada çok gazcılardı. Çok kaza oluyordu. Burada çok küfür. Genelde oyuncuların çoğu küfürü bu yol üzerinde yapıyorlar.
Ben bu yolu sevdim.
Vay AQ falan hemen. Aynen herkes aynı şey yapıyor. Direğin bir sağından bir solundan bak. <laughs> Bizim insanımızın kafa belli.
<laughs> Pas geç hop arkaya. <laughs>
Aa çarptım. Aa çarptım.
Ama yalnız burası çok iyiymiş ha.
Değil mi bu direkler?
Sen bu haritayı ilk defa görüyor olamazsın ya Rüzgar.
Abi bunu gördüm. Bu kadar bitmiş halini görmedim.
Oha oha. Beyler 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 gelin gelin gelin. Bir şey söylemem lazım. Bir dakika. Benim arabanın...
Kendimi Tokyo Drift'te gibi hissettim.
Bekleyin beni. Bekleyin beni bir saniye. Sol mu döndünüz? <laughs> Benim direkt...
Ne oldu? Kazasız diye aldın. Komple boyalı mı çıktı?
Benim ön sol ön sağ tekerleme bakar mısınız?
<laughs>
Kamber. <laughs>
Adamın gönyesi kaymış yine.
Demin direğe çarptım. <laughs> Arabanın imanı gevredi. <laughs> İçe büküktü. İçe kamber verdik baba, nasıl?
Bence abi araba imandan çıkmış şu an.
On numara.
Nasıl olmuş? Öne öne sağa sola. <laughs>
<laughs> Şu an düz gitmiyor araba.
İmansız olmuş araba. Gitmez ya, düz gitmez. Zor ayarı kaymış işte.
Şey mi, başka nere vardı haritanın, devam edelim.
Okey.
Ben şuradan bir basayım. Tut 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 tut.
Diğer oyuncu kardeşlerimize sanayi diye tabir ettiğimiz bir alan var. O da sağ taraftaki alan.
Oo, sanayi gitmişken hazır benim şu çamurlu ısmarlatayım ben şeye.
Oo, benim de sağ çamurluk gitmiş ha. Ben de yeni görüyorum şu an. Bak adamı da koymuş oraya, gösteriyor. Oo. Aa aynen, ben bu pisti hatırlıyorum abi.
Vallahi iyi olmuş bura.
Yine sıfır çizme alanı koymuş. <laughs>
Usta sende çıkma çamurluk var mı? Şu adamı sorak. Saman koymuşlar dibine, vay be. Samancı dayı. Samancı Jack.
Arabayı yenileyim. Ben bu arabayı niye yenileyemiyorum lan?
Farming Simulator'da lazım olur abi.
<coughs> Aynen. <laughs> Biz bunları satarız.
Ah tamam, ben arabayı yenileyim. Oğlum ben burada kalırım ha. Gel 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 oğlum.
Sanayi bayağı güzelmiş.
Hemen yapmışlar.
Peki orada çıkınca bir şey oluyor mu ekstradan? Yani şey falan var mı?
Yok.
Hani araç sıfırlama falan olmuyor değil mi?
Yok yok. Onu aslında düşündüm. Yapacaktım, yapamadık ya nedense. Temas etmiyor ya objeyle yerle.
He, anladım. Bu da iyiymiş vallahi.
Yiğit sendeki pink 10 numara ha şey. Berkay. Çok sevdiğim pinkini.
Acayip fazla ya.
Aynen.
Berkay ben de şey Super Mario gibi gidiyor. <laughs> O zaman şurada şey yapalım mı?
<laughs> Ben de abi.
Başka yapacağımız bir şey kaldı mı? Var mı bir şey ekstradan?
İşte çıkabiliriz.
Gazlayabiliriz. Hiç problem değil.
Piste o zaman gidip yapıştıralım mı? Öyle mi yapalım? Hadi o zaman devam edelim.
Her türlü.
Aynen. Ben seni yine bir yan yan.
Hatta yarış başlatalım mı ya? 3 turluk bir yarış başlatalım kendimizce.
3 tur uzun olur ya.
Tamam, ben Laps 1 yazdım. Ya, tur
Bir tur bitince
Tamam.
yapmayalım abi.
olsun bari. Tamam, bir turluk atalım o zaman. Hadi herkes aynı anda yarışalım. Ne yapacağız?
Bence yan yana şey start şey finish ringde yan yana duracağız işte.
Tamam, ben ayarlıyorum abi hemen. Ben hemen ayarlıyorum. Bir.
Arkadaşlar sürpriz bir yarış, son dakika haberi. Kesin sonuncu olacağım ama sıkıntı yok. Sizler için yarışıyorum arkadaşlar. Foro Games'ler için yarışıyorum, sonuncu olacağım. <clears throat> Çaktırma Berkay, bari sen bana geçin oğlum ya. <laughs>
<laughs>
Yalnız yanlama ayarı var bizde abi. Bir şey yok yani. Yan yan.
Senin yanma oran daha yüksek.
Bak beni kimse geçmesin. Bak sağımdaki. Bak.
<laughs>
Yiğit. Hadi. Hadi. Bak kaçıyor bak. <laughs> Evet değerli dostlar. Şu an.
Berkay tehlikeli geliyorsun Berkay.
Abi o nasıl viraja girdim? Vay gavur vay, attı götünü attı.
<laughs>
Ya uf, vallahi var ya.
Al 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 al. Hadi.
Rüzgar öperim.
Ali abi direkt direkt ya.
Ya fazla bak, öndekiler fazla basmasa hile mi yapıyor ne? <laughs>
Kasmıyorum, kasmıyorum. Vallahi kasmıyorum. Şu an o kadar rahatım ki hatta öyle güzel şeyler yapacağım ki size.
Yan yan gidelim ya. Bak işte gidecek, yan yan gidelim yan yan.
Hayvan gibi şey yapıyorsunuz ya. Çok basıyorsunuz.
<laughs>
Düz mü gidelim sağdan dönelim burada?
<laughs>
Ya hep bu var ya. Biri bana Rüzgar'ı getirsin. Rüzgar var ya, sopayla dövmek istiyorum. Lan Rüzgar.
Abi biz bekleyin. Yan yan gidelim. Tamam yoksa savaş açarız.
Kanka gel biz beraber gidelim. Gel kankam gel.
Bekliyoruz zaten ya.
Gel gir koluma gidelim gel. Biz beraber yürüyelim ya.
Tamam abi şurada ben bir yanlayayım be. Canım çekti. <laughs>
Sağdan sağ düz mü gidiyor?
Berkay benim kafadan ya.
Düz düz.
Ha tamam.
Şimdi
Sorry.
Tut tut tut.
Evet değerli dostlar, Foro ile Foro Rüzgar geçiyordu. Rüzgar'ı tokatladı Foro.
Rüzgar frene bastığı için. <laughs>
Hadi lan. <laughs>
Abi gaza bile basmadım.
Oğlum turboyu açtım. Sen biliyor musun turbo tuşunu bu oyunda? Benim klavyemin altında gizli bir buton var. Alttan parmaklıyorum.
A-
Fişt, turboyu açıyor. Ha.
Şimdi abi bir şey diyeceğim, oyundan atacaksın. <laughs> Neyse.
<laughs>
Ah Ali abi arkandan nasıl geldiğimi bir görsen.
Sen benim nasıl önden gittiğimi gördün mü?
Evet şimdi nerede?
O zaman sorun yok kardeş. <laughs> Arkadaşlar bu arada bu video için hemen hatırlatayım, gerekli hatırlatma yapayım.
Bak bu sefer güzel yanladım.
Deli gibi like istiyoruz değil mi Rüzgar?
Her zamanki gibi abi, like'sız olur mu?
Arkadaşlar çok fena felaket bir like istiyoruz. Elinizden geldiğince ben tahmin ediyorum, bence muhtemelen bu videomuz cumartesi günü yayınlanacaktır. Ve tahminimce bir 250 like o gün içinde alacak diye tahmin ediyorum. Beni şaşırtın bak.
Alırsa alırsa yaptığım BMW'yi
mümkünse beğenmeyen beğenmesin ya.
Ne yapalım? 250 like'a bir dakika bir dakika. Sanki bir kampanya var. Kampanya kokusu geldi bunun.
aynen aynen. Hani abi ben bir Z-Mod videosu çekiyorum ya.
Evet.
BMW yapıyorum bir tane. Onu seninle paylaşırız. Kaliteli bir şey olacak.
Tamam. Tamam. Arkadaşlar ne de verelim abi? 500'den mi verelim? Ne de verelim?
500'den abi. 500 like gelsin araba gelir. Her türlü linki paylaşırız.
Arkadaşlar 500 like gelirse videomuza, bu videoya 500 like gelirse harika bir BMW var. Yani sürpriz olsun. Hangi model olduğunu söyleyelim mi? Söyleyelim istersen.
Abi söyleyelim, E30'un drift modeli, böyle drift şeklinde olan. Ben çizimle biraz oynuyorum. Yani drift paneli falan ekledim araca. Araç bayağı bir değişti.
Arkadaşlar daha önce olmayan bir araç, onu da ekleyelim. Çünkü Rüzgar sıfırdan yaptı yani. Onda sıfırdan derken şöyle hani arabanın tasarımı konusunda sıfırdan el attı, öyle diyeyim. Kendine özgü bayağı güzel bir şey.
Ha, bir nevi öyle. Arabanı mesela abi şey yaptım ben. Kaputu cam yaptım. İçinde motor gözüküyor. Bir de kaputu cam yapmayacağım. Normal araç gövdesine rengi değişecek. Öyle bir güzel bir şey yaptım. Hani iki tane VAP olacak. Her şeyi çalışıyor arabanın.
Atıyor atıyor, inanma. Evet arkadaşlar.
<laughs> Hadi hadi lan.
<laughs> Cidden harika arkadaşlar, şakası bir yana. Cidden güzel bir araba. <laughs> Lan oğlum arkamdan da konuşamıyorum Rüzgar ya. <laughs> Bakın bu arada 380 gördüm sanki. 380 ne? 360.
360.
Bak yanındaki adama iyi bak. <laughs> Ben Berkay'a.
Hoppa! <laughs>
Oo, hangi terbiyesiz yaptı bunu?
Of.
Hangi terbiyesiz? <laughs>
Berkay'a giren kim abi?
Beyler benim adamın kafası şu an
Arkadan vuran her zaman suçludur abi.
O zaman suçlu
Benim arabanın arkası ama şekil duruyor.
Ya Rüzgar çok cıvıttın abi ya.
Abi ne yapayım, canım sıkılıyor. Bana eğlendirmiyorsunuz beni. Çok monotonsunuz.
<laughs>
Oo.
Yiğit abininki Lamborghini gibi oldu.
<laughs>
Ali benim kafaya bak nerede kaldı?
Lamboya mı döndü? Lambo. Oo, arka taraf bayağı iyi olmuş. Arkadaşlar harika bir BMW modumuz var. Onun yayınlanması için de 500 like bekliyoruz sizlerden. Öncelikle videoya katılan kardeşlerime teşekkür ediyorum. Oğlum siz iyice burayı çarpışan arabaya gönderdiniz.
Her zaman.
<laughs>
Kapışırık.
Ayrıca arkadaşlar Rüzgar'ın kanalında Wind Game mi Games mi? Rüzgar.
Wind Game.
Game abi. White Game.
Wind yani Wind diye ben okunuşunu yazdım ama Wind Game olarak da arkadaşlar Rüzgar'ın kanalına ulaşabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Foro Games kanalını takip etmeyi de unutmayın. Görüşürüz değerli dostlar.